Girdir bu şekilde.
İçeri gir, içeri, içeri gir.
İlk 11 oynuyordum. Sahaya daha çime adımımı basmadan rakip oyuncular tarafından yumruk yedim.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Onikişubat Spor ve Siverek Belediye Spor müsabakası öncesinde skandal bir olay yaşandı. Kahramanmaraş ekibi Onikişubat Spor'un futbolcuları, Siverek Belediye Sporlu oyuncular, malzemeciler ve yöneticiler tarafından saldırıya uğradı.
Yok abi, ne maçı? Ya şu halime bak ya, şu halime bak. Ne maçı ya? Hangi maç?
Maç öncesi sahaya ısınmak için çıkan Onikişubat sporlu futbolculara fiili müdahalede bulunuldu.
Az önce yumruk yedim. Sahaya adım attığım anda yumruk yedim. Rakip oyuncular tarafından yumruk yedim.
İlyas, Mahsum, Seydi ve Alperen aldıkları darbeler sonucu yaralandılar.
Çocuğun tasına nasıl geldi? Allah rızası için ayıptır ya. Yazıktır, günahtır ya.
Oyunculara yapılan saldırıların yanı sıra hakemlerin de maçın oynanması için tehdit edildiği iddia edilirken Onikişubat sporlu futbolcular maça çıkmama kararı aldı.
Maça çıkmıyoruz abi, gelin. Maça çıkmıyoruz, gelin gelin gelin. Maça
Çıkmıyoruz.